İlimden tatlı bir şey yok. Çünkü ilim öyle bir sıfattır ki, Allamul Guyub olan Allah Celle Celaluhu o ilimle bulunuyor ve işte o ilim oluyor. Bu dünyaya her istediğimizi yemeye, içmeye, nasıl arzu edersek öyle giyinip kuşanmaya gelmedik. Mevla Teala'yı aramaya ve bilmeye geldik. Kainatta Mevla Teala'yı tanımamaktan daha büyük zarar yoktur. Bir insan bir şey bilmiyorsa o onun hakkında karanlıktır. Biliyorsa aydınlıktır. Mevla Teala'yı ve onun sıfatlarını bilmiyorsa bütünüyle zulümattadır. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin aynasından Mevla Teala daima görünür. Görenlere görünür. Görmeyenlere bir şey yok. Allah Celle Celaluhu hepimizin gözünü açsın inşallah. Bir beyitte şöyle buyrulur. Ne mal iledir, ne sal yaş iledir. Beyim, ululuk kemal iledir. Bir insan ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar yaşarsa yaşasın, servetle ve ömürle ulu olamaz. Bir insan ancak Allah Celle Celaluhu'yu bilmekle kemal kazanır. Alimler Allah Celle Celaluhu'yu bilmekle ulu oldular. Cahil insanlar da Allah Celle Celaluhu'yu terk etmekle küçük oldular. İnsandaki kemalat ve bütün kainat zildir. Rabbimizin sıfatlarının gölgesi mesabesindedir. Nasıl ki güneşten ışık kopup gelmiyor, aynı şekilde Allahu Teala'nın sıfatlarında da kopma yok ve devamlı onunla irtibat var. Her ayet insana Mevla Teala'yı hatırlatıyor. Allahu Teala yaratırsa yaratması doğrudur. Yaşatırsa yaşatması doğrudur. Öldürürse öldürmesi doğrudur. Bizim elimizde bir şey yok. Bizim elimizde onu bilip ona ibadet etmek var. Bu da kolay bir şey değildir. Fakat bize kolay etti elhamdülillah. Sana Kur'an'dan ayrıl kim dedi? Sana rütbe sahibi ol, profesör ol, bilmem ne ol, dinden ayrıl kim dedi? Dinden ayrılmak caiz değil. Caiz değil söz müdür? Haramdır. Dinden ayrılmak haramdır. Eğer bu dini beğenmiyorsan, dini gönderen Allah Celle Celaluhu'dur. Allah Celle Celaluhu koymuş dini ortaya.
Ona inanmıyorsan onun yemeklerini de yeme, sularını da içme, havasını da teneffüs etme. Yarattığı hanımlarla da evlenme o zaman. Eğer onun dinini beğenmiyorsan, yarattığı rızıklarla da rızıklanma. Ama yok yemekten ayrılamam, yemek yiyeceğim dersin. Nefsi emmare yemeksiz yaşamaz. Onun için yemekten ayrılamıyorsun ama Mevla Teala'yı da sevmiyorsun. Ondan gelen Kur'an'ı sevmiyorsun. Ondan gelen peygamberi sevmiyorsun. Ama gelen yemekleri seviyorsun. Sen boğazının kulusun. Başka bir şeyin kulu değilsin. Sen nefsinin kulusun. Sen büyük bir Allah Celle Celaluhu'nun kulusun. Gidip de bir acize uyulur mu? Avrupa takdir ediliyor. Allah Celle Celaluhu takdir edilmiyor.